Oldu yeğenim, boşandınız mı?
Evet.
Her iki tarafı da boşandı.
Anam! Sonunda kedi olalım.
Ha öyle mi? Tamam pardon.
Meryem Hanım. Meryem Hanım.
Kahveye gideceğiz. <laughs> Pastaneye. Ya zaten kırk yıl başı görüşüyoruz biz çocuklarla, niye gitmiyoruz ya?
Kolay gelsin.
He, kaçıyor muydun?
Ee, mutfak işleri anneanne işte, bulaşığıdır, o sudur, budur, budur. Bit bit bitmiyor bir türlü.
Hem de amcam dedi ki...
Mant oy. <laughs> Kadrajdan çıktım senin yüzünden yine. Zeki görüyorsun.
Beni burada şimdi deli, cinnet geçirtme, delirtme, manyaklaştırma beni burada he. Allah Allah.
Özür dilerim.
Güvensizlik çok kötü bir şey Dudu. Ve bence şu an sende de Şakir'e karşı bir güvensizlik var. Ben bunu hissediyorum. Bak, emin olamıyorsun, gördün mü? Ve bence sende de şu an Şakir'e karşı bir güvensizlik var. Ben bunu hissediyorum.
Ne yapıyorsun?
Hiç olmazsa güvensizliğini test etmiş oldum.
Kayıtta mıyız şu an? Ya Şakir araştırma yapıyorum ben herhalde şu anda değil mi? Araştırma yapıyorum, bak beni bağırttırma. Ya
Ne yapıyorsun kızım sen? Kendine gelsene ya.
ne yapıyorsun ya?
Aa dayı, ya sen... O Şakir'i öldüreceğim!
Hemen tekrar gene geleceksiniz. Buyurun.
Geç.
Ee, bizim şimdi kapatmamız lazım. Hastanede görüşürüz. Bye.
Ee, e bu düm, dümdüz gömlek Şakir'ikom yok. <laughs> Çok pardon. Ha tamam.
Ay Şakir ya, bak kaçak göçek görüşüyoruz. Aşkım kapatmam lazım. Ben sonra seni arayacağım. Tamam.
Ya kapat. Aç, çıkar telefonu Şakir ara. Vallahi bak ben ararım. Açmaz. Çok fe... Dur hemen Şakir ara. Vallahi billahi bak ben ararım. Açmaz, çok fena olur. Ya bunlar evli barklı halli... Ya bunlar evli barklı halli... Ya...
<laughs>
Radyo S
Ay. Biz bu bayram... Bayram. Ya o ne ya öyle resim falan abartmış artık yani. Ay, Duru doğru söylüyor. E, heykelini çıkartıp... Ay, Duru sö- Kalıbını çıkartıp... Hey, tamam takıldı. Ay, Duru... <laughs> Ya abimin heykelini yapmak ne demek ya? Duru doğru söylüyor. Oldu oldu kalıbını çıkartıp alçıda şey yapsaydı. Neydi?
Oldu oldu.
Ha, <laughs> oldu oldu.
Ya benim kocişim Ankara'da ya. Biz hakikaten bu sene kutlayamayacağız galiba.
Ama Veli de... <laughs> Çok özür dilerim. Biz hamile oluruz, iki horlarız, olay olur. Siz ömrü billah horlarsınız. Siz ömrü billah horlarsınız ama ben horlamam. Horlarsınız. Siz ömrü billah ho... <laughs> Üç, iki.
Üç, iki, bir.